Guidetti'nin ikinci sayıda mola aldığını hatırlıyor musun? Çok sürpriz bir molaydı.
Çok erken bir mola aldı.
Evet, çok sürpriz.
Çok da sinirlendi o molada.
Bence maçın bu kırılma anıydı.
Herkese merhaba. Sports Digitale'in yeni voleybol içeriği İkili Değişikliğin yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu haftada Ece Tan'la birlikte temsilcilerimizin Avrupa karşılaşmalarını değerlendireceğiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alev alev bir haftayı geride bıraktık.
Evet.
Hüzünler, sevinçler, hayal kırıklıkları. Klasik bir aslında Şampiyonlar Ligi çeyrek final eşleşmelerinden ne bekliyorsak o oldu. Nasılsın? Öncelikle ilk programa tepkiler nasıldı? Biraz onlarla başlayalım.
İlk programdan sonraki geri dönüşler için herkese çok teşekkür ediyoruz. Destekleriniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İlk bölümde yapmış olduğum saçıma bazı benzetmeler gelmiş. <laughs> Fıskiye ve palmiye gibi benzetmeler olduğu için bugün saçımı açtım. <laughs> Bu şekilde katılıyorum.
Böyle de eleştirilere dikkat eden bir programız diyelim. Bence o saçın da gayet iyiydi.
<laughs>
Ama tabii ki internet ortamının böyle ufak haylazlıkları oluyor diyelim. Güldürdüler bizi. Acayip bir haftayı geride bıraktık.
Fena.
Yani zaten VakıfBank, Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi bu üç öğe bir araya geldiğinde bir drama altından çıkmaması mümkün değil. Bu sene en çıkmayacak gibi haliydi. İlk maçı konuştuk zaten. Rahat bir Fenerbahçe galibiyeti. Evet, yakın setler vardı ama bütün kırılma anlarında ayakta kalan Fenerbahçe olmuştu. Aslında bu maçın da ilk seti benzer şekilde. Sanki o maç böyle hiç bitmemiş. Devam ediyormuşçasına bir dördüncü set kazandı. İyi servis attı. VakıfBank manşette çok zorlandı. Ama ne olduysa ikinci setin ortasından sonra yanılmıyorsam 16-12 yine Fenerbahçe üstünlüğü vardı. Oradan başlayan bir geri dönüş. Guidetti 2 sene önce Fenerbahçe'ye karşı 3-0'dan dönüp 4 set üstte kazanmış ve maç sonu şey demişti, yani bu bir kere olur Fenerbahçe gibi bir takıma karşı arka arkaya 4 set almak sadece bir kere olacak bir şeydi. Biz de onu bugün onu başardık demişti. Ama ikinci kez yaptı ki o kadroda Egonu ve Gabi gibi iki çok önemli ekstra süperstar da vardı. Böyle giriş yaptım. Tabii çok dramatik bir maçtı. Bir sürü faktörü var ama sen nasıl değerlendiriyorsun?
Fenerbahçe ilk maçı 3-0 kazandığı için psikolojik anlamda psikoloji üstünlüğünü elinde tutan tarafta. Bunu da zaten ilk sete yansıttı. Birinci setteki performansını ilerletti, devam ettirdi. Klasik ilk altısıyla başladı. Kaptan Eda Erdem'in de dahil olmasıyla birlikte gücüne güç kattı. İlk bölümümüzde de bahsettiğim gibi ben Vakıfbank'ın aynı ilk altıyla başlayacağını zaten öngörmüştüm. Markova ve Bosetti ikilisiyle başlayacağını söylemiştim. Tek değişiklik Sıla'nın yerine Cansu'yla başlaması oldu.
Yani ilk sete baktığımızda Fenerbahçe neredeyse Vakıfbank'a hiç şans tanımadı. Yani hiç varlık gösteremedi Vakıfbank. Vakıfbanklı oyuncuların suratları ve beden dilleri çok tedirgin ve endişeli gözüküyordu. Fenerbahçeliler de bir o kadar çok rahat ve kendinden emin bir şekilde maça başladılar. Ki beklemediğimiz bir farkla da zaten bu yansıdı. Sadece Vakıfbanklı oyuncuları hani tedirgin, endişeli dedim ama Cansu'yu ben bunun dışında tutmak istiyorum. Çünkü Cansu maç başından ve maç sonuna kadar aynı psikoloji ve oyunla bence devam ettirebilen bunu tek oyuncuydu Vakıfbank tarafında.
Biraz da takımı ilk kaldıran, buradan böyle bir skor alabileceklerine ilk inandıran oyuncu da sanki Cansu oldu ki ilk maçta da bayağı hırslıydı.
Evet. Yani o dalgalanmayı, evet, o dalgalanmayı yaşamayan tek oyuncuydu. İlk maçtaki manşet yüzdesine baktığımızda serviste Ayça'yı hedef alacaklarını da öngörmüştük, söylemiştik birlikte. Bu maçta da Ayça 40 top karşılamış ki ilk maçta servis karşılama alanlarını eşit ölçüde bölüştürmemişlerdi. Ondan da dilimlerden de bahsetmiştik hatırlıyorsan. Bu maçta çok eşit payda da bir karşılama sergiledi VakıfBank alan anlamında ama ona rağmen Ayça mesela 40 top karşılamış. Bu çok büyük bir oran bir libero için. Yani 3 birlik gibi bir maçta. Fenerbahçe'de float servis atan oyuncuların çok fazla kısa servis attığını da gördük bu maçta. Bu hamleyle de Vakıfbank'ın orta ataklarını devre dışı bırakmayı planlamış olabilirler. Birinci sette aklımda kalan en güzel sekans, o kırılma anı Eda Erdem'in Marina'ya pipe'da tekli blokta yapmış olduğu o net bloğu. Yanlış hatırlamıyorsam 16-13 gibi bir skorda bunu yaptı. Müthiş bir bloktu. Yani birinci...
İvmeyi biraz daha Fenerbahçe'ye çevirdi aslında.
Evet. Eda Erdem de hani yokluğunu ilk maçta çünkü hissettirmişti. Bu maçta da böyle bir blokla da kendini tekrardan hatırlattı bence. İkinci sete de Aslı Kalaç çok iyi bir performansla başladı. VakıfBank normalde sistem dışı topları çok iyi oynayabilen bir ekip takım ama takımın tedirgin olması sağ dışından gelen topları, yani pasların hedefe ulaşamamasını sağladı tedirginliklerinden dolayı. Fener'in de bu bölümde servis hataları da çok artmaya başladı ikinci sette.
Kafa kafaya bir set giderken hatta Fenerbahçe 3-0'lık gibi bir seriyle ritmini tekrardan yakaladı. Ama sonra Zehra Güneş efekt başladı.
Yani 2 yıldır bu seviyede bir Zehra Güneş izlemiyorduk.
Evet.
Belki de Avrupa Şampiyonası'ndaki Sırbistan finali onun da herhalde parlak kariyerinin en parladığı anlardan biriydi. İnanılmaz yüzdeli hücum etmişti. O noktadan sonra biraz fiziksel değişimlerden de dolayı hep böyle bir düşüş eğrisinde. Sakatlıklarla da tabii çok uğraştı. Bir olimpik döngü denk geldi.
Evet.
Oyuncular burada kendilerini doğal olarak zorluyorlar fiziksel olarak. Ve bu bazen de size uzun maratonlarda pek iyi dönmüyor sağlık açısından ama bugün hakikaten maçta Zehra Güneş, Zehra Duvar Güneş derdi sevgili Mehmet Sevinç ona. O günleri hatırlatan bir performans. Yani blok yaptıkça daha da yükseldi. Blok yaptıkça daha da yükseldi.
Bu seneki kariyer rekorunu kırmış sanırım.
8 mi 9 mu biz de kendisi de itiraz ediyordu maç sonunda istatistik kağıdına. Bence yani Vakıfbank'ı Cansu bir noktaya kadar getirdi takımın mentalini ama Zehra orada bir kaptan refleksiydi hakikaten. Büyük bir sorumluluk aldı ve aslında alıştığımız bir dönem standart haline getirdi performanslarından, büyük maç performanslarından birini sergiledi herhalde.
Çok. Evet. Yani ard arda gelen 4 blok serisi zaten sete damgasını vurdu. Kendisinde o da hatırlattı. Guidetti'nin bu sette ikinci sayıda mola aldığını hatırlıyor musun? Çok sürpriz bir molaydı.
Çok erken bir mola aldı.
Evet, çok sürpriz.
Çok da sinirlendi o molada.
Evet, çok sürpriz bir molaydı. Bence maçın bu kırılma anıydı.
Bir tane de çok şiddetli itirazı vardı hatırlarsan. Ta sahaya kadar girdiği bir pozisyon vardı.
<laughs> Onlar zaten fix klasik Guidetti'nin sahaya işte tablet kırmaları, şey yapmaları.
Hani
Ama bu mola kırılma anlarından biriydi. Çünkü bence tam orada takımın gidişatının kötüye gittiğini, enerjisinin kötüye gittiğini orada bir anladı ve hani ona dur demem gerekiyor dedi ve molayı aldı, takımı silkeledi.
yavaş yavaş turun elden kayıp gittiğini.
Ondan sonra zaten bambaşka bir VakıfBank izledik biz. Üçüncü sette bambaşka bir VakıfBank izledik. Yani momentum tamamen değişti. Yani Fenerbahçe Vakıf böyleyken bir anda böyle oldu. Bu sefer de Fenerbahçe varlık gösteremedi Vakıf karşısında. Yuan'ın hücumda olan etkisi, beraberinde gelen ace'leri, daha sonra Zehra'nın da blokları derken birbirlerini bu anlamda çok iyi tamamladılar.
Yuan bu arada çok ilginç bir servis var. Ben tam işte basın tribünü arkadan izliyorsun.
Hı hı.
Vuruyor. O kadar yüksek geliyor top. Ya diyorsun ki dışarı gitti. Bam diye.
Derine bir anda iniyor zaten.
Yani çok zorlayıcıydı. 4 veya 5 ace'i vardı galiba.
En kıl
Orada epey fark yarattı.
5 ace'i var, evet. 5 ace'i var. Zehra ile birlikte birbirlerini çok iyi tamamladılar. İlk bölümde de yine söylemiştik diyeceğim. <laughs> Söylemiştik de. <laughs> VakıfBank ortalarını zinde tuttuğunda, aktifleştirdiğinde takıma bambaşka bir moral motivasyon sağlıyor. Bunun beraberinde de zaten takım oyunu sergiliyorlar. Yani Cansu'nun enerjisini herkesin de ortak olmasıyla bambaşka bir VakıfBank izledik.
Dırça'nın zaman zaman aksadığı yerler oldu. Bu yerde de, yani bu bölümde de Arelia'nın oyuna girmesi bence tam yerinde bir hamleydi. Sadece bunun uzun vadeli olmaması gerektiği tarafındayım. Çünkü Dırça'yı unuttu Fenoglio. Yani Fenoglio hatta bence unuttu da diyebiliriz.
Yani bu maçların stres seviyesi farklı. Bir de bütün sene Arelia'ya da kullanım konusunda, rotasyon konusunda çok eleştiriliyordu.
Evet.
Haklı da o eleştirilerin birçoğu.
Hı hı.
Şimdi böyle en kritik yerde, en kritik noktada, yani mesela madem oynattın o zaman tiebreak'te de devam et Arelia ile. Yani Arelia'nın o gerginliği, stresi çok hissedilebiliyordu.
Hissedildi.
Dırça kötü gününde bile olsa tecrübesiyle, bu seviyelerde oynama alışkanlığıyla oralarda biraz daha fazla bir noktada o kritik yerlerde unuttu. Ben katılıyorum bu tespitine.
Evet. Kriz anlarında iyi yönetemedi Fenoglio. Coaching anlamında hani o yetersizliği hissettirdi. Çünkü diğer yanda Guidetti gibi bir winner var.
Yani hep söylüyorum, Şampiyonlar Ligi'nde bir Guidetti'yi hakikaten karşıma almak istemem. Rakip olsam. Bir de Egonulu takımları istemem. <laughs> İkisi de bizim bu sene yani gördük ki Egon'u gerçi Eczacı serisinde konuşuruz. Yani inanılmaz prime şey modunu da açmadı. Ama Guidetti hakikaten artık 20.
Evet, evet, evet.
yılına yaklaştı burada. Bunu ilk kez yapmıyor. İki takım arasındaki kadro kalite farkını nötrleyen isim oldu. Hatta VakıfBank lehine arttıran isim oldu. Çok iyi hazırlanmış maça. Bir ara ısınmalarda da Van Rijk epey bir uzun süre manşet aldı. Acaba dedik ne geliyor yani, Markov'u çaprazda göreceğiz.
Köşe. <laughs>
Hani bunlar bile bir şey. Senin bahsettiğin işte o 2-0'da erken mola, çok sinirlendi.
Evet,
Sahaya girdi hakeme karşı. Hakemlerde bu arada birkaç tane net içeride dışarıda var. Yani hakikaten iki takım içinde oldu bunlar. İlginç yani bu seviyelerde biz basın tribünden görebildiğimiz şeyleri görememeleri ilginçti.
evet,
Fenoglio kısmı da yani biraz ben Fenerbahçe tarafından tabii önce kazananla başlayıp onun hakkını verdik. Bosetti'nin hakkını verelim bu arada. Yine hücum olarak belki kağıda baktığınızda, data voley'e baktığında diyorsun ama savunmada hakikaten İtalya milli takımındaki o olimpiyat şampiyonu modunu açtı.
evet, kesinlikle.
Bugün ben bu sene belki de ilk defa bu kadar takımla sahada oynamaktan, bir arada olmaktan keyif aldığını gördüm. O savunmaları yaptıkça, o topları çıkardıkça da onun da böyle kendi potansiyelindeki o şeyler açıldı yavaş yavaş. Çok en kritik noktada hakikaten.
Tecrübesini konuşturdu.
Yani bazen bu tarz oyuncular böyledir yani. Çıkar ortaya ve en kritik yerde o farkı oluşturan oyuncu olur. Burada da Bosetti'ye de herhalde bir şey açmak gerekiyor. Ama yani hani mesela Fenerbahçe'de manşette sıkıntı yaşarken, Ana Cristina'nın gününde olmadığı çok aşikarken mesela Meliha'nın hiç denenmemesi.
Kesinlikle.
Çünkü çok kısa oynadı zaten. Ben ona hani denendi diyemeyeceğim. Yani çok değil.
2-3 sayı.
6-7 ay önce Meliha Çin maçında, olimpiyat çeyrek finalinde bu sporun en büyük seviyesinde, en stresli, en gerilimli ortamında çıktı.
Çin'e karşı giden maçı çeviren isimlerin başında geldi.
Hı hı.
En kritik yerde aldığı sayılarla, yaptığı savunmalarla resmen bizi olimpiyat yarı finaline taşıyan isimlerden biri oldu.
İsimlerden oldu.
Bu seviyeleri, bu baskıyla artık kulüplerde de, milli takımda da oyuncak gibi oynamaya alışmış bir insan yani.
Hı hı.
Ben bu maça dair yani en anlamadığım şey bu tercih oldu. Melia'nın hiç tercih edilmemesi oldu. Arkayı biraz temizleyip toparlayacak oyuncunun bu kadar da kendini defalarca kez kanıtlamış bir, yani 2020 olimpiyatlarından falan bahsetmiyorum burada yani. Bu yaz işte hep beraber izledik yani hani yakın bir tarih bu.
<laughs> Tabii, hep birlikte izledik.
Hani ya eskiden böyleydi falan nostaljisi de yapmıyorum yani.
Ki takıma daha sonradan dahil olmasına rağmen.
Yani ona hiç girmiyorum zaten. O bambaşka bir hikaye. Dediğin gibi Drçarelia rotasyonunu iyi ayarlayamaması. Ya Fenerbahçe biraz bu artık bir cehennem oldu onlar için VakıfBank eşleşmeleri. Biraz bence grup maçlarında
Yani bir dejavu yaşıyor muyuz acaba kafasına girdiler.
senle izledik hatırlarsan programdan önce.
Yani altın sette.
Ben sana gösterdim. Gizem Örge'nin ilk maçtan sonraki röportajı var. TRT Spor'da yayınlandık. 47 saniyelik bir kesit. Zaten görmüşsünüzdür takip edenler yakından. Ya 40. saniyesinden sonra Gizem'in birden artık altın set görmek istemiyorum deyip ve Allah bir daha bir şey göstermesin bir psikolojisi var mesela. Yani 6-2 başlamasına rağmen o altın sete 8-8'de hepsinin suratı bembeyazdı ve oradan zaten nasıl bir seriyle Vakıf'ın kazandığını gördük.
Evet.
Yani bu serinin teknik, taktik bir sürü açıklaması var. Ama bence bir, Fenerbahçe'nin yine bir mental blokaj devreye girdi. İki, Fenoglio Guidetti eşleşmesinde yani Guidetti net hem takımını daha iyi hazırlama hem maç içindeki o mikro hamleleri yapma konusunda bambaşka bir seviyedeydi.
Bu maçın hı hı. Ya bu maçı tek bir cümleyle tanımlayacak olursak mentali yüksek olan taraf yarı final biletini aldı. Yani ona ulaştı. Markova'ya da değinmeden bence geçmeyelim.
Tabii. Yani 50 küsur sayı aldı iki maç. Ya şuradan bak, hep Fenerbahçe'nin tecrübesiz olduğu falan vurgulanıyor ya mesela.
Evet.
Ama bu takım da artık. Evet hala yaşları çok genç. Golden Trio'nun.
Hı hı.
Ama artık tecrübeliler. Markova'ya röportaj yapıyorlar maç sonu. Altın setin ne olduğunu burada öğrendim diyor. Yani hani daha ne kadar tecrübesiz olabilir bir insan bu hususta.
Evet.
Ve çıktı. Muazzam bir altın set oynadı. Markova hakikaten Guidetti'nin zaten var olan potansiyeli nasıl dönüştürdüğünü biliyoruz. Gözümüzün önünde kaç oyuncu elindeydiğini biliyoruz. Markova da yeni masterpiece'lerinden biri olacak herhalde.
Evet. Yani saha içindeki en tecrübesiz sporculardan biriydi ama mesela bu kadar önemli bir maçta Vakıfbank'ı sırtlaması da aslında ne kadar potansiyelli, ne kadar star oyuncu olmaya aday olduğunu da bence kanıtladı.
Yani korkutucu bir silaha zaten dönüştü şu haliyle. Daha da korkutucu olması gerekiyor. Fenerbahçe tarafında biraz daha bahsedersek tabii taraftarların biraz sosyal medyada fazlaca vakit geçirdim bu iki gün. Yani en bu takıma kredi veren, en pozitif yaklaşan, bu takımı En az eleştiren kesim bile çok büyük hayal kırıklığına uğradı. Bunu artık bu noktada biraz kabul edilemez görüyorlar. Yani evet, daha önceki Vakıfbanklar Fenerbahçe ilk maçı kaybedip ikinci maçı 3-0 kazanıp altın sette kaybetmişliği de var Bellalı takıma. İlk maçı kazanıp işte 2 yıl önce yine kaybetmişliği var. Ama orada kadrolar dengeliydi. Hatta belki Vakıf'ın kadrosu daha güçlüydü. Golden Trio çok gençti vesaire vesaire. Ama burada artık tecrübe var.
Tecrübeli
Kadro daha geniş. Tüm şartlar lehine ilk maçı deplasmanda kazanmışsın. İkinci maç yine şahane bir atmosfer. Burada bir artık tabiri caizse bir kelle istiyor Fenerbahçe taraftarı ve sezonun geri kalanı içinde daha iki kupa şansı var. Bunun etkileri bence önceki iki VakıfBank elenmesinden ve geçen seneki Milano elenmesinden biraz daha etkileri olacak gibi hissediyorum. Bilmiyorum, sen katılır mısın?
Katılıyorum çünkü artık Fenerbahçe'de bu kupaya talip bir yüksek ekiplerden.
Yani ev sahibi talebi vardı.
Ev sahibi Ülker Sports Arena'da oynanacak mesela yarı final, hani ev sahibi olarak şu an hani o podyuma çıkamaması tabii ki moral motivasyonu çok etkilemiştir ve senelerce aynı senaryoda tekrarlanınca artık yılan hikayesi mi diyeyim, ne diyeyim, nasıl açıklayayım bilemiyorum ama çok üzücü oldu.
Sezonun geri kalanı için hala favori görüyor musun mesela kupada? Tabii yabancı sınırı vesaire gibi faktörler devreye giriyor. Fenerbahçe ilginçtir. Böyle hayal kırıklıklarından sonra lige de hep iyi döndü.
Evet, evet.
Bu sene sen nasıl gözlemledin oyuncuların vücut dilini vesaire?
Bu sene lig çok karman çorman ya. Herkes yani o onu yeniyor, o ona yeniliyor. Mesela Sarıyer üst üste çok önemli galibiyetler aldı. O yüzden kesin bir şey de diyemiyorum. Çünkü bir baktığımızda bir oyuncu kalitesi vardır, bir de oyun kalitesi vardır. Yani bize her zaman mesela ustalık satar demiştir altyapı antrenörlerimiz. Ustalık hakikaten bazı yerlerde bence satıyor. Yani o takım kimyasını ulaşamamasından dolayı, takımın oyunu oynanmadığından dolayı da zaten sonuç elde edemiyorsun. Favorim diyebileceğim takım yok.
Peki Scandicci ile oynayacak VakıfBank.
Evet.
Yolu da fena değil. Yani Imoco ile yarı finalde oynamaktan daha tercih edilebilir bir şey. İstanbul'da ne kadar tehlikeli olduğunu bir kez daha gösterdi. Ve favori olmakla işte underdog, favori olmayan olarak gitmek arasında da bir fark var. Orada nasıl görüyorsun Vakıfbank'ın final şansını Scandicci çıkarsa? Çok kısa alayım, sonrasında Eczacıbaşı Milano maçına geçelim.
Şimdi Scandicci'de de çok önemli oyuncular var. Libero pozisyonunda Brenda Castillo ki benim çok beğendiğim liberolar arasında. Pasör çok yakından tanıdığımız Maya Ognjenovic, Vakıfbank'a karşı ekstra bir hırsı olacağını düşünüyorum. Guidetti ile bazen böyle bir çakışmaları oluyordu çünkü maç içerisinde. Ortalarda Karol var. Brezilya'dan onu da çok yakından tanıyoruz. Pasör çaprazı Antropova, köşelerde Herbots, o da çok beğendiğim köşeler arasında.
Bizim Türk takımlarına da sürekli bela olur. Gerek milli takımda, gerek kulüp takımda çok da fazla hırslı bir oyuncu. Bazen böyle hani kendi takımda olsa seversin ama rakipteyken çekilmez gelir ya bazı oyuncular.
<laughs>
Herbots biraz sanki onlarda.
Yani yine böyle tarihi bir maça ortak olabiliriz gibime geliyor. Güzel bir voleybol şöleni bizi bekliyor.
Bence de dengeli bir eşleşme dediğim gibi.
Evet.
Vakıfbank'ın neden hafife alınmaması gerektiğini zaten nedenleriyle, sonuçlarıyla çarşamba akşamı Burhan Felek'te olanlar ve ekranları başında izleyenler bir kez daha tanıklık etti diyelim ve Eczacıbaşı Milano karşılaşmasını değerlendirmeye başlayalım. Yani yakın iki set. Bu maçların psikolojinin nasıl değişebileceğini bir gün önce görmüştük zaten.
Hı hı.
Orada ilk sette set sayısı o kadar yakın geçen iki setten birini bile koparabilseydi. Ya Milano'da çünkü iyi, hoş ama hep bile dağılmaya da müsait bir yapısı olan bir takım açıkçası. Her zaman bu hani gerek Imoco'ya olan maçlarında gerek ligde, yani genelde bu kadronun potansiyelini hiçbir zaman tam olarak bize sahada verememiş bir takım. Sonuçta İtalya'nın altın alan takımının omurgası büyük bir çoğunluğu orada.
Evet.
Orada biraz sallayabilseydik farklı noktalara gidebilirdi bence. Ama ilk maçın o yıkıcı etkisi yine kritik anlarda şansın da biraz faktör olmasıyla maalesef istediğimiz sonucu alamadık.
Çok şanslılardı.
İki set gittikten sonra da zaten üçüncü set biraz gereksiz bir hale aldı. Nasıl değerlendiriyorsun? Yani olabilir miydi? Neden olmadı?
Takımların altılarına baktığımızda tek değişiklik Hande yerine Yaprak'ın dahil olmasıydı. Yani Plummer ve Yaprak'la başladı Ferhat Hoca. Aslında ilk iki sete de çok iyi bir şekilde girdi Eczacıbaşı ilk maçla kıyaslarsak. Fakat hani Milanolu oyuncular o kadar keyifli, keyif alarak oynuyorlardı ki geriye düşmelerine rağmen bu farkı çok çabuk bir şekilde eritip setin sonunu getirebildiler. Yani Eczacıbaşı tam böyle ivme yakalıyoruz derken beraberinde gelen o zincirleme hatalar sonunu getiremedi setin. Yani oyundan da koptular zaten daha sonra. İlk maç Egodu'nun performansı çok daha iyiydi. Yüzdesi, verimliliği. Boşkoviç bu maç çok daha iyi bir performans sergiledi ama set sonlarında da kritik yerlerde Boşkoviç'e yapılan bloklar Tabii ki takımı düşürdü. Çünkü Boskovic gibi bir oyuncu varken bu noktada blok yemesi takımı büyük ölçüde sarsmış olabilir. Zaten iki setten sonra o formatı da hiç sevmiyorum. Bitiyor, şansını yitiriyorsun ama oyuna devam etmek zorundasın ya.
Eklemek istediğim şey var mı Eczacı kısmına? Sezonun geri kalanını nasıl etkiler bu? Buradan bir enerji devşirebilir miydi takım?
Yapraktan bahsetmek istiyorum.
Yaprak Hande değişiminden bahsettin. Onun performansı nasıl?
İlk maç Milano Plummer'ı hedef almıştı manşette ama bu maç Yaprak'ı hedef aldılar ki Yaprak da bence çok iyi direndi.
Hı hı.
Yüksek oyuncu olmamasına rağmen çok jumper bir oyuncu.
Hı hı.
Bu sezonda kendini kanıtlamış, yüzdesini, grafiğini yükseğe çıkartan oyuncular arasında. Ondan da bahsetmeden geçmek istemiyorum ki ben bu maça gittim, yakından takip ettim, canlı izledim.
Hı hı.
2 set sonrasında Burhan Felek'i öyle bir sessizlik sardı ki ben ilk defa böyle bir şeye şahit oldum Burhan Felek'te. Herkes tabii çok üzüldü. Temsilcilerimizden biri daha elendi Avrupa'da.
Ya evet, 3 Türk olma hayali vardı. Akif Başkan buna vurgu yapıyordu.
Evet.
Akif Başkan biraz bu vurguları azaltsa iyi olur. <laughs> Bence uğurlu gelmiyor çok. Avrupa Şampiyonası finalinden hemen sonra da olimpiyat altında doğru. Tabii ki hedef olmak güzel ama hani kolay değil buralar biraz.
<laughs>
Öyle bir durum vardı.
Bir de bloklara değinelim. Eczacıbaşı sadece 2 blok yapmış. Bu iki bloğu da <laughs> bu iki bloğu da zaten 3.
Hangi bloklara diyecektim ben de.
set, yani iş işten geçtikten sonra.
Hı hı. Halbuki bir ara ne güzel ortalardan böyle verim alan, ortalarla fark yaratan bir sezonun tam ortasında Ocak-Şubat aylarında böyle bir hüviyete bürünmüştü takım. Redke iyice kendini bulmuştu.
Evet.
Birden o kadar dağılması da tabii biraz sezonun özeti gibi oldu herhalde.
Milano'da 10 blokla maçı tamamlamış. Yani çok büyük bir fark var. Yani Orro'nun zaten tüm oyuncularını zinde tutup oyuna dahil etmesi, pas dağılımının çok düzenli olması oyun akışını da zaten hızlandırıyor ve ortalarla o kadar hızlı oynuyor ki blokta yetişmekte sorun yaşadı Eczacıbaşı.
Seni biraz etkilemiş galiba Orro'nun performansı.
Orro'yu ilk defa canlı izledim. Etkilenmemek elde değil.
Yani son 2 yılda büyük aşama kaydetti ya.
Şiir
2 yıl önceye kadar mesela İtalya milli takımının da biraz zayıf halkası olarak görülen bir oyuncuydu ama zihinsel bir devrim yaptı. Geçen sene mesela sakat sakat oynadı Fenerbahçe serisi.
bir anda bir iyileşti.
Evet yani kimse o <laughs> doktor.
<laughs> Bir sihirli değnek.
Ama onun sürecini de çok güzel böyle bir hikayeleştirmişlerdi. Bu arada Yağız Sabuncuoğlu voleybola damga vurmaya devam ediyor haberleriyle. Onun haberine göre Orro'da 2026-27 yani bir sezon değil 2 sezon sonra serbest kaldığı sezonda Fenerbahçe Medicana forması giyecek. Böyle bir oyuncuyu da Türkiye'de izliyor olmak keyif olacak. Bu hatırlatmayı da yapalım.
Yapalım. Diyelim.
Var mı daha Eczacı Milano maçına ekleyeceğin şeyler? 2 set sonrası sessizliği biz de Gamze ile televizyonda izliyorduk. Biz de hissettik. Yani hissetmemek mümkün değil.
Hissettiniz mi siz de? <laughs> Evet.
Yani kolay değil tabii bu psikoloji. Ama hani üzücü iki kere yani 25-18, 25-19 falan gibi ilk maç gibi kaybedilseydi Filan, ya olmuyor filan derdik de iki sette çok yakın noktalardan.
Tabii son şans artık.
Yani biz 2-0'ı bulsak bu sefer karşıya yükü atacaktık omzuna. Voleybolda biraz da böyle küçük anların oyunu hakikaten. Yani mesela 6-2'de Van Dijk'ın inanılmaz bir savunmayla çıkardığı, artık reklam panolarından çıkardığı bir top var.
Evet,
7-2 olsaydı belki bugün Fenerbahçe Vakıf maçından bahsediyorum. Bambaşka şeyler konuşacaktık. Yani voleybol hep böyle anların oyunu.
olabilirdi.
O anlarda da biraz şans sanki daha iyinin daha çok hak edenin yanında oluyor gibi, bilmiyorum. Yani böyle bir senaryosu vardı maçın. Silla'nın açıklamaları ilginçti bu arada.
Ha,
Türkiye'yi seviyor Silla. Görürüz bence onu da birkaç seneye.
çok seviyor. Baklavaydı, yemekti.
Güzel tabii. 2 yıldır Türk takımlarına karşı şansı yaver gitti. Imoco'ya sürekli yenilip yenilip burada en azından.
<laughs> Türk takımlarını
Evet, biraz o açıdan tatsız. Yani İtalya Ligi'nin küme düşen takımı Roma Challenge Cup kazandı. Bir tartışma var tabii. Bizim taraftarlar Imoco'nun orada sürekli kazanıyor olmasından dolayı en azından kupa hususunda çekişme bazında biraz sıkıntılı görüyorlar İtalya Ligi'ni ama Novara'sı, Roma'sı, 3 İtalya'nın yine Final Four'da yarı finalde olacak olması şapkayı bir önümüze koyup düşünmemiz gerekiyor.
olacak.
Evet, ligimiz kaliteli bir lig, ligimiz çekişmeli bir lig.
Hı hı.
Başa oynayan 3 takım, Imoco gibi tek başına bir hanedanlık yok belki ama genel kalite ve maç kalitesi bağlamında biraz artık gerisinde olduğumuzu söylememiz lazım. İtalyan voleybolu bir fetret dönemine girdi. Ekonomik kriz, her şey olduğu gibi 2010'ların ortasındaki kriz orayı da etkiledi ama tekrar o günlere yavaş yavaş dönme sinyali, olimpiyat altınıyla gelen tekrar popülerleşmeyi çok iyi bir şeyle harladılar. Bu konuda da biraz daha hani evet Imoco bambaşka bir seviye ama şu an İtalya Ligi'nde bizim ligden genel anlamıyla bir adım önde olduğunu kabul etmek gerek. Çünkü bazen işte Gabi gidiyor, İtalya Ligi süper diyor, filan diyor. Ve çok eleştiriliyor bizim oyuncular, taraftarlarımız tarafından.
Ama sonra Vakıfbank'ın gönderisini beğeniyor.
Beğenir tabii canım yani.
Takipten çıktığı Vakıfbank'ın gönderisini beğeniyor.
<laughs> Takipten çıkıp geri mi almıştı takibe?
<laughs> Öyle bir şey oldu galiba.
Biraz da dedikodu mu diyoruz? <laughs> Bakalım. Imoco, Milano, mazlumu getirin bana. Imoco Milano. Milano geçen sene de aslında finalde iyi sıkıştırmıştı Imoco'yu. Final Four'da VakıfBank, Scandicci ve Milano Imoco eşleşmelerini izleyeceğiz. İstanbul'da maalesef sadece tek takımla devam ediyor olacağız. Peki yine bir çırpıda programımızın <laughs> sonuna geldik. Şampiyonlar Ligi'nde Final Four resmi netleşti. VakıfBank tek Türk takımı oldu. Maalesef 3 takımımızı da burada görmek istiyorduk. Zaten format gereği iki takımımız eşleşince bu pek mümkün olmamıştı. Eczacıbaşı da Milano karşısında yine hayal kırıklığı yaratarak onlar da Final Four'u bu sene uzaktan izlemek durumunda kaldılar. İstanbul'da düzenlenecek maçlar Mayıs ayında. Biz de Vakıfbank'a başarılar diliyoruz. Bugünlük de ikili değişikliğin sonuna geldik. Ağzına sağlık tekrardan Ece.
Senin de öyle.
Biz de her hafta sizlerle ikili değişiklikte buluşmaya devam edeceğiz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Bay bay.